Şeftalili crumble yapıyoruz. Son şeftaliyi doğrarken video çekmek aklıma geldiği için sizinle son şeftaliyi doğruyorum. Evet, şeftalilerim şu an bu şekilde doğradım. Şimdi bunlara şeker koyacağım. Şekeri 3 yemek kaşığı tarifte ama benim şeftalilerim biraz sert olduğu için bu şekilde şu an 3 yemek kaşığı 3.'yü koyuyorum. Biraz fazla koyacağım. Yani 4 ve hatta 5 yemek kaşığı koyacağım. Biraz ovacağım. Evet, şimdi tek elle yaptığım için <laughs> şöyle biraz da tarçın ekliyorum. Tarçın çok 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 yakışıyor. Elmalarımı doğruyorum. Yine aynı şekilde elmaları da hiç tamamen göz kararı doğruyorum. Zaten yumuşaklar. Yani öyle tek tek doğramaya gerek yok. Bir yeşil, bir de kırmızı elmanın kabuğunu bu şekilde soyup şimdi onu da doğrayacağım içine. Hem biraz böyle aroma katıyor hem de kıtır oluyor. Elmaları doğradım. Şimdi biraz daha şeker koyacağım. Çünkü elmalar ekşi. <laughs> Yeşil elma ekşi, kırmızı elma bir tık tatlı. O yüzden biraz daha şeker koyuyorum. Biraz daha tarçın koyuyorum. Evet ve bir de bir paket şekerli vanilin. Bu da tamamen aroma vermesi için koymayı da bilirsiniz. Ben seviyorum. Kokusu güzel oluyor. Biraz da limon suyu çok yakışıyor. O yüzden biraz da limon suyu ekliyorum. Bu şekilde. Gerçekten güzel bir aroma katıyor. Yine isterseniz ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İç harcımıza son olarak ben hani kendimden sevdiğim için limonun kabuğunu da koyabilirsiniz. Biraz ben portakal kabuğu rendesi de ekliyorum. Fırınımızı 190 derecede açıyoruz. Şu şekilde altlı üstlü olacak şekilde 190 aynen. Bu ısına dursun. Borcamımı aldım. Bir tane yağlı kağıdı borcamıma sereceğim. Ve iç harcımı dökeceğim. Fırında bir 15 dakika kadar iç harcımı ısıtacağım. Biraz pişmeye yakın alacağım ve üstüne o kırıntıları, crumble dediğimiz kısmı ekleyeceğiz. Şimdi iç harcımı döküyorum.
Şöyle yayıyorum iyice. O kadar güzel kokuyor ki. Tarçın, şeftali, elma çok güzel. Şimdi fırına. Crumble'ı hazırlayacağız. Tereyağı, un ve biraz şeker kullanacağım yine. Tereyağı soğuk olması gerekiyor. Tereyağı ne kadar? 4 yemek kaşığı kadar tereyağı, 8 yemek kaşığı kadar un. Ama tabii ki üst harcı olduğu için hani o kırıntılı yerini seviyorsanız, bol bol kullanmak istiyorsanız bunları arttırabilirsiniz. Şimdi 10-15 dakika fırında o ısınacak ve biraz suyunu bırakacak. Biz de burada crumble'ımızı yapacağız. Çıkartacağız ve üstüne serpiştirip tekrar fırına atacağız. Yağımı koyuyorum. Şöyle hepsini koyacağım. Unumu koyuyorum. Şimdi şekerimi koyuyorum. Şekerim 2 yemek kaşığı kadar. Şöyle. Evet. Bundan alıyoruz. Üstünü süsleyeceğiz. Şimdi üstünü süslüyorum. Hazırladığım bu crumble'la göstermedim ama bu şekilde. Ben bol seviyorum. O yüzden biraz tariftekinden fazla yaptım. Evet, üstünü de süsledik. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde son görüntüsü. Ve artık fırına yolluyoruz. Evet, tutabilirsem. Fırından çıkarttım. Şu an gayet güzel gözüküyor. Bu şekilde. Hafif üstü yanık. Böyle. Şöyle gösterebilirim. Gayet güzel bir kıvamı var. Afiyet olsun.